Selamlar gençler, bildiğiniz üzere son videoda bu yeni evimize taşınmıştık. Bugün de evi bayağı komple dizeceğiz. Masa, sandalye falan filan bayağı bir şey aldım. Bildiğiniz üzere şu an ekrana <laughs> getiriyorum. Bu yatakta kalıyordum. Yer yatağında. Üstüme dair tek şey oydu. Şimdi bir arabam var. Gördüğünüz şu araba benim. <laughs> Ayrıca de bu hafta bayağı bir şey aldım. Şimdi onları tek tek kuracağım. Gördüğünüz gibi bir tane masa aldım. Monitör, mouse, klavye, mousepad vesaire komodini aldım. Bir de sandalye aldım ama o birkaç gün sonra gelecek. Onu da büyük ihtimalle <laughs> bunun sonuna eklerim. Dayanamadım çünkü çok fazla kargo oldu. Neyse, dediğim gibi böyle odanın ışıklandırması bu arada bayağı kötü. Ama idare eder diye düşünüyorum. Yavaştan bunları kurmaya başlayalım. Masayı ve komodini kuracağım. Sonracığıma şu monitör için çok sabırsızlanıyorum. Bu arada fiyatlarını söyleyeyim. Masa 100 dolar. Monitörü 140 dolara aldım. Mouse'la klavyeyi 250 dolara aldım. Çok pahalı oldu onlar ama bayağı en kalitelisinden aldım. Mousepad 10 dolar falan olması lazım SteelSeries'in. Komodin de 30 dolar veya 40 dolar o tarz bir şeydi. Ekrana falan koyarım fiyatları zaten. Ama benim için en önemlisi sandalye. Bildiğiniz yıllardır plastik sandalyede oturup oyun oynuyordum. Yani günde 15-16 saat bilgisayara bakıyorum ama adam gibi sandalyem hiç olmadı. Buraya gelince ilk defa adam akıllı 130 veya 140 dolara çok güzel bir ergonomik normal ofis sandalyesi aldım. Onun için bayağı heyecanlıyım. Öyle bakalım, kurulumları yapalım. Bu arada en önemlisini söylemeyi unuttum. Bir tane yatak aldım. Bunun demiri de 40 dolar. Üstündeki yatakta 90 dolar. Total bu da 130 dolara falan geldi. Yataklar Amerika'da bayağı pahalı. Yani 130 <laughs> dolar bence pahalı. Burada bir level up'ım oldu zaten yer yatağına göre. Hadi bakalım. Ya şu monitöre bakın, kocaman ya. 27 inç 240 Hz monitör 140 dolar olması lazım. Gerçekten yani hayal ya. Harbiden hayal. Evde makas yok. Tabii makasım, bıçağım, hiçbir şeyim yok daha sıfırdan başladığımız için. Araba anahtarı iş görür ya. Açıyorum. Abi çok iyi ya. <laughs> Harbiden çok iyi ya. Ekranı bir de curved, onu söylemeyi unuttum. 0.5 ms falan. Ne gereksiz bilgiler. Bir tane HDMI, bir tane DisplayPort var. Şimdi sıradaki kargomuz bu. Bakalım içinden ne çıkacak. Açıyorum. 45'li bir kablo tutucu almıştım, o çıktı. Burada da harbiden dediğim, hayalini kurduğum o klavye. <laughs> Logitech G Pro XTK Lightspeed. Bu da aşırı iyi. Bunun yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de fiyatı 6000 veya 7000 lira olması lazım. Bilmiyorum, çok pahalıydı. Burada Black Friday'de 130 dolara düşmüştü. Ben de işte bir kere alıyoruz, hayal alayım dedim. Bunu kenara koyuyorum. En son masayı kurduktan sonra açacağım onu. Bir tane böyle SteelSeries'in büyük mousepad'lerinden aldım. Bak, Türkiye'deyken orijinal mousepad alma olayı bence çok yaygın değildi yani. Ben hep çakma <laughs> Razer mousepad'ler var ya, onlardan alıyordum veya farklı şeylerden. Baktım 10 dolar mı 20 dolar mı neydi? Direkt sepete ekledim, aldım. Hani öyle hiç düşünmelik bir şey de olmadı. Aşırı kolaydı. Harbiden alım gücü çok fark ediyor yani. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu total her şey 800 dolar civarı bir şey tuttu. 800 veya 850 olması lazım, tam bilmiyorum. Öyle. Bayağı ama evin her şeyini dizdim. Bir tek şu an almam gereken kasalı bilgisayar var. O da ileriki zamanlarda, şu anda. Ona artık param yetmeyecek. Bakalım, burada bir tane daha kutu var.
MagSafe'li bir tane kılıf aldım tablet için. Yapışkanlı. Güzel, bu da bayağı iyi. Bakalım bunda ne varmış. Bildiğiniz üzere benim MacBook'um var. MacBook için bir tane de stand aldım. Bu da 20-30 dolar falan herhalde. Bunu da kenara koyalım. Burada bir tane daha büyük paket var. Yoruldum. Mouse'um gelmiş ya. Bunun içinde komodim var. Komodini birazdan kuracağım. Koyalım buraya. Ve diğer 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 önemli parça. Bu geçen gün geldi arkadaşlar aşağıya. Kargo teslim edildi gözüküyordu. Ama aşağıda bulamadım. Sonra Amazon'a yazdım, tekrar gönderdiler. Bu da Logitech Pro X Superlight 2. Bu da herhalde 120 dolar falan olması lazım da indirimle beraber. Normalde 150 veya 160 herhalde. Bu da sanırsam 5000 lira falan Türkiye'de. <laughs> Gerçekten orada yaşıyorsanız kolaylık versin yani. Harbiden çok zor. Hatta imkansız yani bence. Yani alırsın ama bir mouse için o kadar para ayırmaya değmez. Burada baktığın zaman bir günlük çalışmam bile değil yani. Neyse, şimdi önemli kısma geçelim. Masa. <laughs> Masayı kurmam lazım buraya. Bu bayağı ağır parçaları lan. Gördüğünüz gibi en son yapınca şöyle bir şey oluyor. Bayağı indirip kaldırmalı masalar var ya, onlardan aldım. Fiyatına göre bence bayağı uygundu. 100 dolar. Bayağı iyi yani. <laughs> Kullanım kılavuzunu attım. Bu önemli. Şimdi nasıl başlayacağız? Tornavida lazımmış. Arabada benim tornavidam vardı, onu alıp gelmem lazım. Fuck. Yemin ediyorum var ya, sinir hastası olmayan insan.
Kanka evet biliyorum. Çok sinir.
Girmiyor. Ananı <laughs> girsene.
Girmiyor kanka. Ben kocaman altta kalıyorum.
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Ne girsene. Kanka buldum. Bir tarafı çok sıkmadan diğerini sok. <laughs> Taktiği çözdüm. Ananı sikeyim.
Gel dayı.
Onu bir ucunu alayım kanka.
Tabii ki.
Tamamdır. Şimdi bu masanın üst tarafını birleştirdik daha demin. Alt tarafını da monteliyoruz. Ortaya çok güzel bir şey çıkacak. Masa bayağı sağlammış bu arada. Düşündüğümden bayağı bayağı sağlam çıktı. <laughs> Vidalamadığımız yeri kalmadı herhalde.
Usta güzel çünkü.
Ha aynen, ustamız güzel bir de. Fatih de bu arada Kamp Amerika'da bakım ekibinde çalışmış. Adam 3 ay Kamp Amerika'da çocuklara, <laughs> 3,5 ay çocuklara önderlik yapmış.
Çocukların götünü topladım. Ağır da güzel güzel. Gayet sağlam masa ama daha ne istiyorsun? Allah bereket versin. Takıyorum fişi.
Bir şey tak kanka.
Şurada benim bir çevireyim dayı.
Şöyle çevirsene.
Buraya sığdırmaya mı çalışacağım?
Bakalım sığıyor mu kanka.
Tamam hadi.
Orayı iyice sıfırla kanka oraya.
Tam arkada şu kadar yer kalır.
Tamam kanka. 10 numara.
Sikeyim, nasıl yükseliyor dayı?
Lan masa yükseliyor.
Abi döndürerek yükseliyor, kaldırıyor kanka sistem. Şu alttan bak, görüyor musun?
Vay adamlar yapıyorlar. Vay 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 vay. Teknoloji başka bir şey ya.
Kanka bu arada bu bayağı kalkıyor, haberin olsun. Ben nereye gittiğini ölçeceğim. Kaç santim kalkıyor? Bir daha yarısı yarı yarıya bile gelmedi.
O, <laughs> tamam da kanka, tamam şey olur.
Ya ölçeceğim ne kadar.
Bu sana yeter.
Tabii.
<laughs>
Hocam şu bir, şu iki.
Logitech'in neyini aldım? Pro X Superlight 2. Adamdaki paraya bak koyayım ya.
Şuna bak, kör. <laughs> Görmemişin kör baba.
Kanka onu dikkatli ol. Kavisli ekran kolay kırılır, biliyorsun değil mi? Cam ya.
Yenisini alırız. <laughs> Yenisini alırız.
Anlamıyorum, paranın kaynağı nereden bu elemanda ya? Bende niye yok baba bu para?
Yeni kırılacak şimdi.
Ben bak yatağımı yeni aldım, bu adam bir buçuk aydır yatağımda uyuyor dayı.
Bir tane var ya, hocam niye Audi'ye biniyorsunuz? Bir cüz'i irade vardır kardeşim, bir de külli irade.
Hocam her arabaya bir bahaneniz var. Buna nedir acaba?
Şimdi bir külli irade, bir cüzi irade vardır.
Dedi ki kulli. <laughs> Küllük.
Allah bana parayı nasip etmiş.
Baba ya harbi adam dizdi amına Logitech'leri, ben daha ne diyeyim ya. Helal olsun aslan kardeşim.
Kanka baktım siz almayacak gibisiniz.
Bak sende para var, ben 100 dolar yok.
Yok bak, baktım siz almıyorsunuz.
<laughs>
Bir motive kaynağı olsun diye şimdi yarın sen siparişleri verirsin. Bence sana motivasyon geldi masayı görünce.
Evet. DisplayPort 240 Hz 05 Hz ama işte Full HD baba. Şu adam 4K'cı değil, ben 4K'cı.
Şeyi çok iyi değil mi ya, bu sırt kısmı var ya, tuttuğu yer. Bayağı iyi. Şu şeyin bir olayı var mı yandaki? Kanka buna vida falan yok herhalde değil mi? Direkt geçiriyoruz. Kanka senin söylemen lazım, biliyor musun?
Önce yukarıya oturt, biraz daha yukarıya doğru eğil. Heh, aşağıya bırak, gelmiş olması lazım. Baba son model Logitech'ler.
Mahallenin böyle zengin çocuğu olur ya, bir şey alır.
Vallahi mahallenin zengin çocuğu
<laughs>
Evet, evet.
oldu.
Baba evine gelirler böyle, babası alır bir şeyler. Kanka bu da PlayStation. <laughs> Mouse açın.
<laughs>
Arkadaşlar.
Bu arada gerçekten çok kutu
Şu mouse. Ağırlığını bir...
Sen misin?
güzel duruyor. Tutana yazık.
Şunun ağırlığına bak.
Bakayım bir.
Çok ağır.
Ağır değil, hafif ya.
Acayip ağır.
Çok hafif, çok hafif.
Dur bakayım şu wireless'ını.
Nerede şey? Ha?
Bunu da. Bir de klavye. Bu da.
Of.
Baba bunu da çek, bunu da çek. O kutuya bak, kutuya bak, kutuya bak, kutuya bak.
Fonu çok daha işte.
Of. Klavyenin fiyatı ne kadar?
Klavyenin fiyatı kanka 130 mu 140 mı öyle bir şey. Bu ses seni rahatsız eder mi kanka uyurken?
Reklam değildir.
Kardeşim
Bence iyi.
Yok bu arada hoşuma gider.
Güzel değil mi?
bunun switch'in rengi ne?
Ben de aynısını alacağım ama.
Brown. Brown arkadaşlar şöyle. Onu da hemen.
Şov izleyebilir miyiz?
Hemen hemen hemen.
Ama kılıf çok güzel ya. Klavyeyi ben de daha çok beğendim.
Harbiden abi.
Bir de.
Bu da wireless yani.
Şey wireless'tı.
O yüzden o kadar pahalı ya.
Kablosuz.
Gel kanka. Oğlum çok hızlı lan klavye.
Dur, nasıl takıyoruz?
Normalde kullandıklarım. Ben galiba hiç mekanik kullanmamış olabilirim.
Basabilir miyim bir kere?
Hemen lütfen lütfen.
Bir kere.
Gayet hızlı bu arada.
Tamam, bir kere basabilir miyim?
Tam bu kadar herhalde. Başka ne var? Başka da diğerleri var. Onları da biraz.
Komedin var.
Komedin, komedin.
Onun kurması daha var onu.
Şunu da açılışını yap bana.
O da ben kurduktan sonra şey yaparım. Aa evet. Tablet nerede?
Tamam bunu da aç.
Tableti versene kanka şu aşağıda.
Bu ne abi?
Bu şey kanka, tablet kılıfı.
Çünkü adam kanka iPad Air de aldı.
Getir kanka bak şimdi.
Gel kardeşim.
Getir.
Tak.
Şimdi.
Şey bu, yakışıklı.
Of.
Olay bu. Bunda falan.
Of. Abi toplam ne kadar mal oldu bura?
Toplam daha demin söyledim herhalde 800 veya 850 dolara mal oldu.
Emin'in son videoya bak.
Hadi oğlum.
Emin'in son videoya bak baba. Ama Amerika'da 4 ayda ne kadar kazandım?
Kaç para kazandığını görüyoruz. Oha. Bak bak bak. Şu thumbnail'e bak.
Sansürlü binler mi yazıyor orada?
Şu thumbnail'e bak.
200 bin mi yazıyor?
Son 13 abone bu arada arkadaşlar. Bir abone olun da para kazanak artık ama.
1000 abone olmaya harbiden. Ha. Adam 2016 şarletini çekti. Evine yerleşti, yatağını aldı, bazasını aldı, dolabını doldurdu.
Yeah. Evimi aldım 250 bin dolar.
Arabayı aldı.
Bu arada video kaç dakika oldu?
Kanka 52 dakika.
<laughs> Videonun %90'ı yok bu arada.
Oha. Oğlum bunu da açmamışsın.
Arkadaşlar bir de mouse.
Kanka bunu bana versene.
Evet bir de şey var. Dur onu da hemen şuraya.
Abi aç aç bit koyun, bu
O ne
Kanka
ne böyle ya?
amına?
daha komedim var. Daha komedini kurmadım. Laptop standı var bir de.
Sıkıntıya gir.
Ortalığın haline bakın.
Oğlum böyle.
<laughs> Her yer kutu amına koyayım. Evet gençler, tüm kurulumları yaptık. Şimdi sadece komodin kaldı. Komodini de yaptık mı tamamdır. Setup'ı son olarak şöyle göstereyim. Yiğit bir tane <laughs> sokak kenarından sandalye buldu. Onu kullanıyorum şimdilik. Sandalyem daha gelmedi. 2 günü falan var. Gördüğünüz gibi laptop, monitör, klavye, mouse. Bu arada kablosuz klavye mouse'a aşık oldum. Gerçekten aşık oldum. Aşırı iyi. Tabletin kılıfı da çok güzel. <laughs> Monitör de çok iyi. Aşırı büyük. Bayağı iyi yani. Şu an her şey 10 numara. Bir tek sandalye gelecek. Sandalye gelince daha da efsane olacak. Şimdi hemen komodini kuralım. Komodini yaptım, bitti. Şimdi arkadaki prize de bağladım. Burada gördüğünüz gibi iki tane ekstra priz, iki tane de USB girişi var. USB'leri kullanmayacağım çok ama. Bu şekilde ilk itemlarımı da koydum. Peçete, ıslak mendil. Şurada bir tane de oraya vardı, bunu da koyalım. Bunu da şöyle köşeye yaslarım birazdan. Bilgisayar çok iyi. Setup güzel. Bir tek setup'ın yanına şöyle bir ne bu? Keten bir şey koymuşlar işte eşyaları koymak için vesaire. Onu asacağım. Onu herhalde ileride asarım veya bilmiyorum, birazdan da asabilirim <laughs> üşenmezsem. Öyle ortalığın hali bu şekilde, her yer kutu. Gariban arkadaşımız da burada. Ustamız yoruldu. Sarı kulasını bekliyor sabahtan beri.
Sarık kulağı almadı harbiden.
Neyse, toplu paket açılışı bu şekildeydi. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağı taraftan beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca de başka istediğiniz videolar varsa aşağı taraftan tekrar yazabilirsiniz. Work and Travel grubumuzu biliyorsunuz zaten. Açıklama kısmından katılabilirsiniz. Evet gençler, bildiğiniz üzere evimize taşındık en sonki vlog'dan. Önceki videoda bayağı evi dizdim diye söylemiştim. Şu anda son parça kargolarım geldi. Şöyle arabayı da vurmayalım hemen. En son arkadaşlar beklediğim sandalyem vardı bildiğiniz gibi. Bir de monitörden MacBook'a bir tane HDMI dönüştürücü falan tarz bir şey aldım. Bir de o geldi. Oğlum hem park ederken hem konuşmak da ne kadar zormuş lan. Hop şöyle aracı park ettik, hemen parka alalım. Şunu çıkartalım. Bu arada lastik basıncım düşmüş. <clears throat> Bildirim gelip duruyor. Anahtar da düştü. Ne oluyor lan? Bugün gençler birazdan yukarıdaki itemlerimi göreceksiniz. Masa falan filan onları kurdum. Bugün önceki videoda gösterdiğim gibi yeni bir tablet aldım demiştim. Bu tableti de gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane tablet tutucu aldım buraya. Şöyle Tesla screen. <laughs> Şöyle hatta hemen açalım arabayı. Bu arada benzin bitiyor, son 60 mil kalmış. Benzini de bitirmeden doldursak iyidir. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar USB ile iPad'e bağlıyorum bunu. Sabah geliyorum, iPad'in kablosunu hop iPad'in kablosunu böyle takıyorum. Tabii ki de ne yapıyoruz buradan? Barış Özcan. Barış Özcan'ı da hemen test ediyoruz. Bakın şimdi ışığı da kapatalım. Bunu görmeniz lazım. Şu an böyle oturuyorum, tamam mı? Böyle gördüğünüz gibi sürücüyüm burada. Şu an sürücü koltuğundayım. Açıyorum videoyu.
Böyle düz dünya gibi değil ama. Binlerce yıllık antik düşüncelerden filan bahsetmiyorum.
Aşırı iyi değil mi ya ses?
Bugün bilim insanları
Bildiğiniz sinema sesi oluyor hoparlörle birlikte. Ben bayağı günün sonunda arabadan otoparka geliyorum. Arabayı park ediyorum. Burada bir iki saat film falan izliyorum. Bir de şöyle Spider-Man açayım birazcık da. Neyse, kısacası insan bayağı bayağı yani şurada oturup bütün gün bir şeyler izleyebilir. Bunu böyle kapatıyoruz. Başka başka ne aldım? Bir tane hemen bagajımızı açalım. Araç organizer aldım. Onu göstermek istiyorum. Arabada başka bir şey yok. %100 eminiz. Şuraya telefon tutucu koydum. Onu göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama. Hemen aracımızın arkası. Aracın arkası biraz dağınık olabilir. Sprite almışım. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane araç organizer aldım. İçine atıştırmalık su, Sprite falan filan hepsini doldurdum. Islak mendil, peçete vesaire. Aracın arkası da şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada plakalarım geldi. Çok fazla yenilik olmuş şu an. <laughs> Gerçekten bir sürü bir şey olmuş. Sanki Black Friday videosunu bekliyormuş. Gördüğünüz gibi plakalarım da bu şekilde. Taktım plakaları.
Emirak merhaba abi.
<laughs> Selamlar, selamlar. Plak.
Seni izliyoruz ailecek.
<laughs> Burada da bizim Yiğit kameraya hop selamlarını sunuyor. Neyse hemen şöyle anahtarı alalım. Hop inelim. Şu an çok heyecanlıyım. Gerçekten sandalyeyi çok merak ediyorum. Sandalyeyi aşırı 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 merak ediyorum. Hemen şöyle arkadan kapıyı açtık. Girelim. Normalde şu yukarıda evimiz ama kargolar ön tarafa bırakılıyor. Hemen kargoyu alalım alalım alalım. Evet, geldik. Gördüğünüz üzere dediğim kablo ve burada sandalyemiz. Ben bunları hemen yukarı çıkartayım. Yukarıda görüşürüz. Yoruldum abi. Evet gençler, son parça geldi sandalyemiz. Sandalyeyi de kuruyorum ve her şey bitiyor. Bu arada önceki şeyleri birkaç gün önce kurduk. Sandalye birkaç gün sonra geldi. Ben de önceki videoyla uyum olsun diye yine üstüme öyle giyindim. <laughs> Değiştirmeyeyim dedim. Bayağı tornavida seti falan çıktı içinden ya. Güzel. Sandalye bu arada 140 veya 130 dolar olması lazım. Ekrana falan koymuşumdur, tam hatırlamıyorum. Pahalı yani, kaliteli bir şey. O yüzden normal tornavida seti vesaire koymaları. İçinden eldiven çıktı la. Hemen takalım. Önce iş güvenliği. Şuradan. Tamam, burada da adımlar var. Şöyle birinci adım, ikinci adım falan hemen kuralım. Parçalar bayağı ağır bu arada. Şimdi birinci adım ilk önce ayakları birleştirin diyor. Hemen malzeme kalitesi iyi, bayağı metal.
Birinci adım bitti. Sonunda. Ana gövdeyi bitirdim. Ayaklar da var. Yandaki kolları da taktım. Bir tek kafa kaldı. Kafayı da hallettik mi bu iş tamamdır. Çok rahat. Böyle bir saat falan oldu uğraşıyorum. Benim de bitti. Sonunda. Şuna da son parça. Hazır mıyız?
Şimdi derin nefes.
Koltuk bitti. Oh, sonunda bitti. Şu son hareketi de yapıyorum. Ah. Sonunda setup'ımız hazır. Komple hazırladım her şeyi. Bitti be. Ortalığın yine ağzına sıçtım biraz ama. Neyse gençler, gördüğünüz gibi setup'ımızın son hali bu. Sandalyemiz, komodin, yatağı daha öncesinde almıştım, biraz dağılmış ama. Burada monitör, klavye, mouse, mousepad, masa, laptop zaten vardı. Tablet yeni girenler arasında. Gördüğünüz gibi setup'ı bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Evi dizdim. <laughs> Daha da alacağım bir şey yok büyük ihtimalle, bu kadardı. Çekim süreci çok uzun sürdü. Aşağı taraftan beğenip abone olursanız çok sevinirim. Destek olmak için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.